Lazım gelişinin sebep ve halleri. Hakikaten çok berbat bir çeviri. Normalde neticenin virgül olması lazım. Öncüllerinden lazım gelişini. Yani öncüllerden hareketle neticenin muhakkak meydana gelmesinin sebep ve halleri böyle olması lazım. Yani cümleye farklı olacak ya da buraya virgül koyacaktı. İşte görüyorsunuz.
Arapçanın
Ne, ve anlaşılmıyor yani. Ne dediği anlaşılmıyor. Şimdi burada şu kısmı atlıyorum. İki paragrafı. Çünkü çok karmaşık olmuş. Açıklama kısmına gelelim. Yani sayfa yüz yirmi bire. Biz akla nebizin haramlığına hükmet dediğimizde akıl bunu tasdik etmeksizin bilmiyorum der. Neden? Bakın şöyle soruyoruz. Nebizi daha önce de biz defalarca geçtiği için vurmadan yapılan bir çeşit içecek şarap. Ama alkol de onda şey ne dedi? Evet, mayalanıp alkolleştiği için cumhura göre haramdır hükmü. Ama Hanefiler haram değil diyorlar. Şimdi burada haram olduğuna dair defalarca örnek olarak getirdi Gazali. Burada şeye bakalım. Diyor ki akla nebizin, nebizin haramlığına hükmet dediğimizde akıl bunu tasdik etmeksizin bilmiyorum der. Yani biz Müslüman olarak düşünmeyelim. Bir akıl, yani sadece akıl. Yani herhangi bir adama, bu adam İngiltere'den gelmiş, Rusya'dan gelmiş, Çin'den gelmiş, bilmem fark etmez yani. Ne bizi bilmiyor diyelim. Haramlığın ne olduğunu da bilmiyorsa. O akıl ne der? Yani bilmiyorum der, değil mi? Çünkü onunla ilgili bir bilgisi yok. Biz anlarız ki zihinde bu önermenin iki tarafı, yani haram ve nebiz buluşmuş değil. Çünkü adam nebizi bilir ama haramın ne olduğunu bilmezse ya da haramı bilir nebizin ne olduğunu bilmezse o zaman buradan bir, bunun haram olduğu sonucunu çıkaramaz, anlayamaz yani. Veya ikisini de biliyor ama ikisini birbirine nispet etmemişse o zaman yine bunu bilemez. Devam edelim. Şu halde bir vasıtaya ihtiyaç vardır. Öyle bir vasıta ki belki akıl hem bunun nebizde varlığını ve hem de bu vasıta için haramlık vasfının varlığını tasdik edebilir. Dolayısıyla bu da matlubu tasdik etme. Matlub istenen yani. Evet, matlubu yani istenen neticeyi tasdik etme durumunda kalır. Bunun için de şu yola başvurulur. Nebiz sarhoş edici midir denilir. Eğer akıl bunu tecrübe yoluyla öğrenmişse evet der.
Arkasından sarhoş edici şey haram mıdır denilir. Eğer bunu sema, işitme yoluyla elde etmişse ki bu müdrek bir semdir. Şimdi evet der. Arkadaşlar şey genelde eski kitaplarda öyle. Yani biz genelde kitapları okuyoruz, Kur'an'ı okuyoruz ama sahabenin çoğunun zaten okuma yazması yoktu. Dolayısıyla işitme yoluyla alıyorlar. Ve Kur'an'da işitmenin apayrı bir önemi var. Dolayısıyla işitme kalbe bilginin ulaşması için yoldur, şeydir, vasıtadır. Şimdi o açıdan yani ne, ne yapacak? Yani bir bunun Allah'tan gelen vahyiyi bir şekil işitmesi ya da görmesi lazım, okuması lazım yani. Şimdi neden haramlığı oradan dinleyecek ya da okuyacak? Çünkü haramlığı ortaya koyan Allah'tır. Dolayısıyla akıl ancak bunu görerek ya da işiterek ya da diğer vasıtalarla edinebilir. Bunu edinmenin yolu haram olup olmadığını öğrenmenin yolu işitmedir. Ama nebizin sarhoşluk verici olduğunu ne, nasıl anlar? Tecrübeyle. Yani bakar ki biri içti, sarhoş. Bir kişi daha içti, o da sarhoş oldu. Bir tane daha içti, o da sarhoş oldu. Bakıyor ki bu yüzlerce, belki binlerce böyle olmuş. Ha, sonuçta nihayetinde o tecrübeyle der ki nebiz sarhoş edicidir. Eğer bunu sema işitme yoluyla elde etmişse ki bu müdrek bissemtir. Yani işitmeyle idrak etmedir. Eğer böyle olursa evet der. Son olarak da eğer bu iki öncülü tasdik ettiysen kuşkusuz üçüncüyü yani nebizin zaruri olarak haram oluşunda tasdik etmen lazım gelir deriz. Artık aklın bunu tasdik etmesi ve tasdiki kabullenmesi gerekir. Burası açık zaten, üstünde durmaya gerek yok. Şimdi burada tabi dikkat ederseniz ilk bilgilerimize gitti. Önce had. Yani müfretler. Mesela nebiz tek başına bir müfret olduğu için onu nasıl bileceğiz? Hadle. Sonra haram, haramlık. Onu yine hadle bileceğiz. Sonra ne yapıyoruz? Bu ikisini birbirine işte burhan yoluyla nispet ediyoruz. İşte o zaman da önermeler çıkıyor. Önermenin iki tanesini öncül olarak kullanıyoruz. Bu iki önermenin neticesinde zorunlu olarak bir netice doğar. İşte deriz ki her sarhoş edici haramdır. Birinci öncül. Nebiz de sarhoş edicidir. Bu da ikinci öncül. Ve sonuçta kesinlikle tasdik edilecek bir bilgi ortaya çıkar. O da nebiz de haramdır. Eğer sen sonuncu önermenin önceki iki önermeden hariç olmadığını ve ikisine bir ilave getirmediğini söyle, söylersen.
Eğer sen sonuncu önermenin önceki iki önermeden hariç olmadığını ve o ikisine bir ilave getirmediğini söylersen, bilesin ki bu tevehhümün bir yönden doğru. Tevehhüm neydi? Tevehhüm düşünce.
Evet.
Ha.
Evet.
Tevehhüm, ama bu nasıl? Buradaki tevehhüm ne? Düşünce. Neyle düşünce? Duyu organlarıyla algıladığımızın beyin tarafından, yani bunu, bunları vasıtasıyla algıladığımız bilginin beyin vasıtasıyla bir düşünceye çevirmesi. Tevehhüm dediğimiz buydu. Ama nasıl, hangi yolla? Duyu organlarıyla. Yani mesela bir yere dokunuruz, soğuk veya sert olduğunu hissederiz. O aklımıza bir düşünce oluşur değil mi? Tevehhüm odur. Ama bizim burhan yoluyla bahsettiğimiz şeylerin böyle oluşması mümkün değil. O aklidir. Taakkul hatırlarsanız. Neyse şeyi devam edelim. Yanlış şudur. Bu üçüncü bir önermedir. Çünkü nebiz haramdır sözün hem nebiz sarhoş edicidir sözünden hem de sarhoş edici haramdır sözünden başkadır. Evet, bir taraftan bakıyoruz illeti ortak ama birbirinden farklıdırlar. Tam tersine bunlar değişik üç öncüldür ve bunlarda kesinlikle tekrar yoktur. Aksine çıkan netice bu sonucu gerektiren öncüllerden başka. Yani burada hani olur sanki aynı şeyin tekrarıyla her sarhoş edici haramdır, nebiz sarhoş edicidir, o halde nebiz de haramdır. Evet, nebiz sarhoş edici devamlı tekrarlanıyor ama nispetleri farklı. Birbirlerine olan izafetleri farklı. Ondan dolayı bunların aynı olması mümkün değildir. Yani şunun gibi diyelim ki şimdi bardak kırıldı dersin. Şimdi bardak evet içinde geçiyor ama kırıldı. Diğeri de bardakla su içti dediğin zaman yine bardak geçiyor ama oraya su içme de ilave olduğu için tamamıyla apayrı bir şey oluyor. Yani şeyler belki malzemenin birisi yine bardaktır ama bardak kırıldığıyla bardakla su içti arasında tamamıyla apayrı manalar var. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığı zaman bunlar birbirinden farklı önermelerdir diyor. Ona dikkat çekiyor. Doğruluk yönü ise şudur. Sarhoş edici haramdır sözün am bir ifade olup, genel bir ifade olup sarhoş edicilerden biri olan nebizi de içine almaktadır. Şimdi sarhoş edici haramdır dediğimiz zaman içinde nebiz de sarhoş edici olduğu için öyle kabul edelim. O da içine genel olarak alır. Dolayısıyla nebiz haramdır. Sözün bu sözün içerisine zaten vardır. Fakat fiilen değil kuvve olarak. Şeyi hatırlıyor muyuz? Bil kuvve bil fiil.
Şimdi neticede bil kuvve derken mana olarak yani bir şeyin var olması. Hani örnek verelim.
Suyun kandırıcı olur.
Mesela su bil kuvve olarak insan susuzluğunu giderir, kandırır. Ama bir kuvvedir. Ne zaman bir fiil olur? Susuz olanı olan içtiği zaman. Dolayısıyla yani bir şeyin bir kuvve ile bir fiil nasıl olduğunu anlarsak burası rahat anlaşılır. Yani şimdi e, her sarhoş edici haramdır dediğimiz zaman zaten sarhoş edici her ne varsa ki ne biz de bunlardan biri olduğuna göre o da bunun içinde yer alır. Ama nasıl? Bil kuvve olarak. Potansiyel olarak yani yeni çağdaş e, ismiyle. Ama bil fiil olarak nasıl olması lazım? Bizzat nebizin ifade edilmesi gerekir. Devam edelim. Bazen zihinde am hazır olduğu halde has hazır bulunmayabilir. Yani orada akılda o yoktur. Şöyle ki cisim boşlukta yer kaplayandır diyen kişinin aklına o sırada belki de tilkinin boşlukta yer kapladığı gelmemiş. Hatta boşlukta yer kaplaması bir tarafa belki de tilki hiç gelmemiş olabilir. Öyleyse netice iki öncülden birinde yakın kuvve olarak bulunmaktadır. Yakın kuvve olarak var olan bir şeyin fiilen var olan bir şey olduğu zannedilmesin. Yani e, zihne yakın olarak bilinmesi veya işte e, kuvvenin çok böyle uzak, hatırlanamayacak şekilde olmaması onun bir fiil var olduğunu göstermez. Bilesin ki bu netice sırf iki öncülü bilmekle zihinde kuvveden fiile geçmez. Bunun kuvveden fiile geçebilmesi için iki öncülün zihinde hazır bulunması ve neticenin bu iki öncülde kuvve olarak var olma yönünü hatırında tutman gerekir. Bunu düşündüğün zaman netice fiile dönüşür. Zira karnı şişmiş katıra bakan kişinin onun hamile olduğunu tevehhüm etmesi uzak ihtimal değildir. Ona sen katırın soysuz olduğunu ve hamile kalamayacağını bilmiyor musun denir. O evet biliyorum der. Ona bu defa peki sen bunun katır olduğunu bilmiyor musun denir. O da evet biliyorum der. Bunun üzerine peki nasıl oluyor da sen bunun hamile olduğunu tevehhüm edebiliyorsun denilince bu adam her iki öncülü bilmesine rağmen bunu nasıl tevehhüm ettiğine şaşırır kalır. Zira iki öncülün düzeni şöyledir. Niçin adam böyle? Çünkü bir fiil olarak e, zihninde yok. Bir kuvve olarak var ama uzak. Hiç adam aklına getirmiyor. Her katır nesilsizdir. Bu bir katırdır. O halde bu da nesilsizdir.
Neyse.
Tamam.
Şimdi geri kalan kısım bunların açıklaması. Dolayısıyla burada biraz daha atlayalım. Nazarı inkar edenin bir mugalatası. Mugalata bir, bir şeyi karıştırma. Nazar da fikir, düşünce. Yani bir düşünce var mıdır, yok mudur? Nihayetinde bazı insanlar bunu da inkar etmiştir. Ee, acaba dedim önce bizim bildiğimiz hani nazar etme, onu mu kastediyor ama baktım hakikaten nazarı.
Nasıl inkar etmiş?
Yani neticede bir insan bir düşünce oluşturduysa, yani bu düşünceyi nereden e, hareketle oluşturacak? Muhakkak düşünceler heh, bir bilgi olmadan ol, olmaz.
Bir bilgi var.
Bir temel olur yani. Bir şey öğreneceksin mesela. Öğreneceğin şey eğer var olan, sende var olan bilgiden hareketle sen onlarla ilişki kurarak anlamaya çalışmazsan anlayamazsın. Anlama mümkün değil. Her zaman önceki bilgiler üzerine yeni bilgiler eklenir ve oradan yeni bir bilgi türer. Onun için Gazali evveli bilgiye, zaruri bilgiye çok büyük önem veriyor. Çünkü evveli bilgi olmazsa başka hiçbir şeyi anlayamazsınız. Anlamanız mümkün değil. Öncelikle bir şeyler olacak ki onun üzerine bina edilsin. Bir temel olacak ki üzerine bina yükselsin. Şimdi nazarı inkar eden edenler şöyle derler. Nazar ile talep ettiğin şey senin için malum mudur değil midir? Biliyor musun, bilmiyor musun? Malum bir şey mi? Eğer malumun ise bulduğun halde nasıl talep ediyorsun? Yani bildiğin bir şeyi niye talep ediyorsun ki? Eğer talep ettiğin şeyi bilmiyorsan bulduğun zaman onun senin aradığın şey olduğunu nasıl anlayacaksın? Hani düşün ki bilmediğin bir şeyi arıyorsun. Bir maden arıyorsun. Ne olduğunu bilmiyorsun şimdi. Çıktı.
Ne arıyor?
Bilemezsin ki olduğunu.
Bir şey.
İşte şimdi o da Gazali de diyor ki yani böyle bir ne şöyle cevap verilir.
Hadi
Yani o önce şöyle der. Der ki e, biliyor musun bilmiyor musun? Eğer e, bildiğinse niye talep ediyorsun bunu? Eğer talep ettiğin şeyi bilmiyorsan bulduğun zaman onun senin aradığın şey olduğunu nasıl anlayacaksın? Kaçmış köleyi onu tanımayan biri onu nasıl arayabilir? Şimdi hakikaten öyle. Araba veya bugün araban kayıp. Sen araban değil de veya bir araba aldın. Arabanın ne gördün, plakasını bilmiyorsun. İşte hiç şeyin yok yani.
Bu dekonun bilgisi
Hiçbir bilgin yok ama arabanın kaybolduğunu biliyorsun. Buyur şimdi ara. Bulabilir misin? Bulamazsın. Yani adam böyle örnek veriyor. Ama bildiğin bir şeyle mesela deseler ki plakası şu. Buradan hareketle sen gidip onu bulabilirsin. Oysa köleyi bulsa bile onun aradığı köle olduğunu anlayamaz. Deriz ki sen delilin, delilini düzenleyişte hata ettin.
Bir kere senin bu taksimin hasredici değildir. Yani sınırlayıcı değildir. Zira biliyor musun, bilmiyor musun dedin. Halbuki burada üçüncü bir kısım daha vardır. O da ben onu bir yönden tanıyorum, bir yönden biliyorum, bir yönden bilmiyorum şeklindedir. Burada tanıma ile bilmeden başka bir şeyi kastediyor. Ben matlubun cüzlerinin müfredatını, yani fertlerini marifet ve tasavvur yoluyla, o önce ilk işlediğimiz konu, biliyorum. Matlub neticeyi fiilen değil kuvve olarak biliyorum. Yani neticeyi fiilen tasdik etmek benim kuvvetim dahilindedir. Neticeyi bir yönden bilmiyorum. Yani onu fiilen bilmiyorum. Şayet bil fiil bilseydim onu talep etmezdim. Ve onu bil kuvve bilmeseydim onu bilmeyi arzulamazdım. Zira bilgisi kuvvemde olmayan şeyin husule gelmesi, yani ortaya çıkması tıpkı iki zıddın bir araya gelmesi gibi imkansızdır. Şayet marifet ve tasavvur yoluyla onun münferit parçalarını anlamış olmasaydım bulduğum şeyin matlubum olduğunu bilemezdim. Bu kaçmış köle gibidir. Ben kaçmış kölenin zatını tasavvur yoluyla biliyorum. Onun yerini ve evde olup olmadığını arıyorum. Ve evde oluşunu marifet ve tasavvur yoluyla anlıyorum. Yani evi müfret olarak, oluşu müfret olarak anlıyorum. Ve evde oluşu bil kuvve biliyorum. Yani kuvvemde onun evde oluşunu tasdik bulunmaktadır. Ben bunun görme duyusu yönünden bil fiil meydana gelmesini talep ediyorum. Onun evde olduğunu gördüğüm zaman evde olduğunu tasdik ederim. İşte bulduğumda alemin hadis oluşunu talebim de böyledir. Evet. Evet, bu da nihayetinde demek ki bir, bir şeyle ilgili araştırma, inceleme böyle olması lazım. Bazen oluyor. Yani hakikaten bir kitap okuyorsun. Kitapta belli şeyler var, hiç bilmiyorsun. Ama adam onu tanıma, tanıtmaktan ziyade ne olduğunu ifade etmekten ziyade onun sebeplerini, sonuçlarını, ne bileyim yani onunla neşet eden şeyleri anlatıyor da anlatıyor. Ama neticede onun ne olduğunu bilmiyoruz. İşte onun için okuduğumuz şeylerde muhakkak hani bir karanlık noktalar varsa onların giderilmesi. Kitap okurken buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hele hele ıstılahlarda eğer bir yerde bir karanlık nokta varsa nihayetinde bilmediğin bir şey üzerine bilgi koyamazsın.
E, dolayısıyla muhakkak bilenden hareketle bilmeyenin elde edilmesi yoluna gitmek lazım. Bilgi elde etme yolu budur. Bu konuda dikkatli olmak lazım ki araştırdığımız, okuduğumuz şeyler bizim için bir anlam ifade etsin. Yani zaten normalde İslami bilginin de bizim mesela Müslümanlar olarak hani biz nereden geleceğiz, hangi bilgi vereceğiz, sonra onun üstüne ne koyacağız, bununla ilgili bir müfredatımız yok. Böyle bir müfredatımız, yöntemimiz, yolumuz yok. Dolayısıyla hatta neyi okuyacağız, neyi okumayacağız o da çok net değil. Belli ezberlerle hareket ediyoruz ve neticede istediğimizi elde edemiyoruz. Yani çok sınırlı bazı şeyler alıyoruz. Aldığımız şeylerin de ne kadarı doğru, ne kadar yanlış onların bile sağlamasını yapmakta zorlanıyoruz. İşte onun için bu tür şeyler önemli yani bu yani Müslümanların sağlıklı, sağlam, bir ayakları yere basan, gerçeklerle örtüşen, insanları geliştiren, onlara kalite katan, onlara İslam'ı öğret, sadece öğretmeyle kalmayan, aynı zamanda eğiten, onların öğren, yani kişinin öğrendiğini davranışa dökebileceği şekilde alacağı bir eğitim modeli, sistemi ve müfredatı maalesef yok ama lazım. Bunun olması lazım işte. Şimdi bu şöyle bir, peki niye olmuyor? Niye olmuyor? Çünkü genel olarak hepimiz böyle kara düzen geldiğimiz için üzerine koyamıyoruz. Yani otuz sene geçiyor, kırk sene geçiyor. Bakıyorsun ki senin kırk sene geçmişin var. kırk sene son, sonunda aynı noktadasın. Aynı noktada yürüyorsun. Üzerine taş üstüne taş koyamıyoruz yani. İşte taş üstüne taş koymak için de bu, bu tür ilmi şeyleri den başlamak lazım yani. Bir yerde bir birikim olacak ki o birikimden hareketle o temel oluşturulabilsin. Onun için yani bu işte usul dersleri hakikaten bu açıdan önemli yani. Burada mantık dersini kısmen işledik. Yani burada da biz bunu gördük aslında. Önemli. Ama belki yüzde on kısmını anladık. Yani bu gerçek yani. Belki yüzde onu. Evet. Evet. yüzde onu hani nasıl olacak? Şimdi belli şeyleri eğer idrak ettiysek e ne yapacağız? Bunun üzerine daha çok duracağız. Defalarca belki bunu okuyacağız. Altını çizeceğiz. Sözlüklere bakacağız. Istılahlarını anlamaya çalışacağız. Sağlamasını yapacağız. Bir araya gelip konuşacağız. Soru soracağız. Öyle olacak, böyle olacak. Belki başka zaman bir daha dersleri olacak. Ve böylece bir temel oluşacak. Şimdi öyle bir şey ki toplumlar genelde birbirlerinden etkileniyorlar. O toplumdaki birikim zamanın süreci içerisinde toplumun geneline yayıyor, yayılıyor. Yeni doğan çocuklar o tür bir bilginin oluştuğu toplumda büyüyünce onlara da o aktarılıyor. Dolayısıyla çocuk çok rahatlıkla bunu alabiliyor.
Ama yok. Yetişkinler o tür ilmi birikimi elde etmeyince çocuğa bir şey aktaramıyorlar. Bir tecrübe oluşmuyor. Bir bilgi birikimi aktarımı olmuyor. İşte bir birikim aktarımı olmayınca da her zaman yeniden sıfırdan başlanıyor. Sıfırdan başlanıyor ama neyi nereye koyacağını da kendimiz bilemediğimiz için çocuklar için de bu söz konusu olmuyor. İnşallah Rabbim bize bu konuda basiretle olaya bakacak ve nihayetinde onu kavrayacak ve onun için gerekli çalışma yapacak bir Müslüman topluluğu nasip etsin inşallah. İnşallah o da bize olur. Diyelim dördüncü fasıl, onu da işleyelim. Evet, burada burhanı illet demiş. Burhanı delalet demiş. Hani illeti hatırlarsanız hükmün gerekçesiydi. Hükmün gerekçesiydi. Şimdi e, nihayetinde hani daha doğrusu oradan şeyden gidelim, kitaptan gidelim. Delalet burhanı iki öncülde tekrarlanan şeyin malum ve müsebbep olması. Şimdi sebep müsebbebi şöyle anlatabiliriz. Hani bir şeyin, yani hani diyoruz ki su suya kanmaya sebeptir diyoruz değil mi? Suya kanmak da bu sebebin neticesinde oluşan şey ne? Suya kanmak. O müsebbep. Diyelim ki işte lambanın yanması için hangisi ne sebep lazım? Düğmeye basmak. Düğmeye basmak sebep, lambanın yanması müsebbep. Yani sebebin sonucunda ortaya çıkan şey müsebbep. İşte tohumaya giden sebep, onun filizlenip çıkması müsebbeptir. Sen kurşunu tetiğe bastın, sıktın, sebep adamın bunun neticesinde ölmesi müsebbep. Şimdi demek ki delalet burhanı, delalet neydi? Delil olma. Hani diyoruz ya ayet buna delalet eder. İşte diyelim ki kesilmemiş, kendiliğinden ölmüş hayvanın haram olduğuna delalet eder. Ne demek? Delil olur demek. Şimdi bu ıstılahlar aklımızda olsun. Oradan hareketle gidelim. İllet ile malul. Şimdi çok da şeyler var. İlleti söyledik. Hükmün gerekçesi. Malul, illet neticesinde ortaya çıkan şeydir. Mesela içki niçin haramdır? Sarhoş edici olduğu için.
Aklı gider.
İllet sarhoş edici, malul ise bu illetle illetlenen, yani bu illetin sonucunda ortaya çıkan hüküm ne? İçkinin haram olur. O zaman o da malul.
Demek ki içkinin haram olması da malul. Ne ile illeti? Sarhoş edici. İllet ile malul mütelazimdir. Yani birbirini gerektirir. Yani şimdi illet olmasa, yani siz düşün ki şöyle diyelim. Sarhoş edicilik olmasa içki haram olmaz. O onu gerektirir. Yani haramlık sarhoş ediciliği, sarhoş edicilik haramlığı gerektirir. Mütelazim. İkisi birbirine lazımdır. Yani aralarında sebep sonuç ilişkisi vardır. Sebep ile müsebbep ve mucip ile mucep de böyle. Muciple mucebi geçelim. Yani mucip bir şeyin icap etmesi, gerekmesi.
He.
Mucep de o gereken şeyin olmasıdır. Yani sebep, müsebbep, illet, malul, mucip, mucep. İllete, malule istidlal ettiğin zaman, daha doğrusu şu şeyden gidelim, bakın şu şuradan gidelim. Direkt örnekten gidelim. Ya da okuyayım, dur madem Mert anlamadın okuyayım. İllet ile malule istidlal ettiğin zaman, yani delil olarak kullandığın zaman, bu burhan, burhanı illettir. Bakın illet ile malule. Aslında bak burada da bir virgül koyması veya farklı söylemesi lazım. Zaten onun için de anlaşılmıyor yani. İlletten hareketle malule gideceksin diyor, gidersen diyor. Bu il, burhan illet olur. İlletten hareketle. Ama illetle malul dediği zaman biz hem illet hem malul ikisi bir arada gibi anlıyoruz. Malul ile illete istidlal ettiğin zaman ise burhan, burhanı delalettir. Demek burada da ne oluyor? Malulden hareketle illete gidersen, o şekilde delil kullanırsa burhanı delalet olur. İki malulden biriyle diğerine istidlal etmen de böyledir. Kıyası illetin duyulurlardan örneği. Yani duyu organları yani dedi, evet.
Duyulur. Duyu organları.
Örneği yağmura bulut ile Zeyd'in tokluğuna yemek, yemek yemiş olması ile istidlal etmendir. Şöyle dersin. Çok yemek yiyen şu anda toktur. Zeyd çok yemek yemiş, yemiştir. Öyleyse o toktur. Eğer her tok çok yemiştir, Zeyd toktur. O halde Zeyd çok yemiştir dersen bu delalet burhanı olur. E, tersi ne olur? Yukarıdaki illet burhanı olur. Kelamdan örnek demiş. Muhkem bir fiilin faili alimdir. Alem muhkem bir fiildir. Öyleyse alemin faili alimdir. Şimdi burada Diyeceksiniz ki biz bu kafamız çok yoruldu beynimiz. Ama nihayetinde bu örnek üzerinden gidilirse anlaşılır. Birbirine benziyor. Birinde illetten hareketle öncüller kuruluyor. Ondan neticeye var. Diğerinde ise delaletten hareketle böyle bir işlem yapılıyor. Dolayısıyla neticeye varılıyor. Aşağıdaki örneklerde çok da bundan farklı değil. Ve nihayetinde elhamdülillah konuyu bitiriyoruz. Allah izin verirse semereden yani hükümden başlayacağız. Esas usul burada.